Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bin dokuz yüz doksan altı aboneyiz. Hepinize çok teşekkürler. Arkadaşlar yarın ne olur beni iki bin abone yapın. Yarın arkadaşlar gözüm bu kanalı iki bin abone görmek istiyor. Yani arkadaşlar yarın siz şu an arkadaşlar abone olun ama çok abone olmayın. Ee, arkadaşlar bin dokuz yüz doksan sekize kadar beni getirin. Yarın da bir kişi abone olsun. bin dokuz yüz doksan dokuz olsun arkadaşlar. Tamam mı? Akşam yirmide biri bana abone olsun. Sonra da ben de kaydı başlatayım. Canlı canlı konuşak eğlenelim. Yani canlı yayın değil de işte. Ne bileyim öyle diyesim geldi. yirmi arkadaşlar kanalımızda toplam yirmi bin beğeni, dört bin yorum ve dokuz bin dokuz yüz doksan altı bin görüntülemem arkadaşlar. bir milyon görüntülemem olmasını istiyorum. Ama burada arkadaşlar gerçek göstermiyor. Toplam değil, sekiz yüz elli bin diyor. Ama bu değil arkadaşlar. Diğerlerinde daha iyi gösteriyor. Daha canlı gösteriyor. Burada arkadaşlar hedeflerim var. Benim ilk hedefim biliyorsunuz bir abonemdi. on aboneyi başardık. yüz aboneyi başardık. bin aboneyi başardık ve iki bin abone arkadaşlar. Şu anki hedefimiz iki bin abone ve şu an halalim arkadaşlar. Gerçekten ikinci bir ikinci bini açmak gerçekten benim bir hayalim ve üç bin. Şu anki arkadaşlar hedefimiz iki bin. Hemen şu an abone olun. Şu an değildi. Arkadaşlar evet, bu da doğru. iki bin abone olunca abone olanlara hediye dağıtıyoruz. Hurma Mahallesi Antalya'da hediyeler dağıtıyoruz. Yemin ederim. Mahalle söylesek bir şey olmaz ki oğlum. Bizi görürler. Sonra biz de hediye dağıtırız. Mahallede yani mahalle büyükse. Arkadaşlar öyle işte. T V'min arkadaşlar seviyorsanız abone olun kısacası. Ee, burada videolarım var. En popüler videom yine trendsi gibi tuvalet en yeni bölümler. Ve shortlarda en popüler. Bir kere daha basayım arkadaşlar. Çok kişi bunu diyor. Ve ben de arkadaşlar bir gün onu açıklayacağım. Yani siz de yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Bununla oynamak neden olmaz ben hiç bilmiyorum. Yani arkadaşlar görüyorsunuz şöyle bir basar basmaz hemen bismillah diyerek bas. Tamam kardeşim basarım da. Yani niye biz tam basarım da zaten o görevimiz ya.
Yani niye günah oluyor ki abi? Günah mı ki? Günah oyun o bak, onunla oyun olmaz. Küçükken Küçükken bununla dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yapmaya çalışanlar ve anasına dayak genelde zaten ben öyleydim. Bismillah diyerek bas oğlum bak. Hep böyle o oyuncak değil. Video kaç like gelirse o kadar bismillahirrahmanirrahim diyeceksin. Abi ne alaka? Bak bu işte, buna kalp bırakayım. Bu bayağı iyiymiş. Hayır diyenler abi belki Bismillah dedim. Abi belki Bismillah demişimdir. Oğlum belki demişimdir arkadaşlar, artık böyle diyenlere vallahi artık. Ve arkadaşlar en çok like alan da bu videomuz bin like ve yirmi dokuz bin izlenmiş. Abi bu bin like almış. Neden bu altı yüz like almış diyenler. Çok kolay cevabı. Bununla oyun olmaz. Bununla Bismillah demen lazım abi. Artık şu yorumu bırakın. altı yüz kırk üç yorum geldi ya. Bu kadar beklemiyordum. İlk defa hayatımda yorumdan ya, yani yorum sesi yaktan fazla oluyor. O zaman demek ki e, bir kavga çıkmış yorumda arkadaşlar benimle ilgili. Demek ki bir kavga çıkmış. Yani gördüm de kavga çıkmış burada şu an. Arkadaşlar arkadaşlar siz fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten ben hiçbir şey anlayamadım. Bazıları basıyor şey diyor. Yanıta bak. Yo olur. Prim kasma. Deli misiniz? Onda oyun oynanmaz. Yapıyorlarsa Bismillahirrahmanirrahim demek diyecek. Günaha girersin. Abicim ne günah? Ne günah, ne alaka? Yo olmaz. Aynen aynen. Bence sen Müslüman değilsin. Ben bence de oyun olur. Ne, neden lan neden? Kaplumbağa deden. Beni delirtme. Seni delirtme. Sen sen beni delirtme. Lan bari burada karşıma çıkma. Oğlum bu oyun mu? Değilsin valla. Haklısın dua için. Olmaz kankam. Oynanmaz. Şu an var ya şurada bir kavga yaşıyoruz. O da her şu neyse onun kavgası arkadaşlar.
Şaka tabii ki oğlum, biliyorum.
Arkadaş. Ah.
Birbirimize sırlarımızı
Arkadaş. Ah.
Parktaki part üç.
Part üç. Arkadaşlar part üç. Yanlışlıkla kapatmışım.
Arkadaşlar videoda başka neler yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Aynen.
Bütün yorumları okuyacağız ama
Ee, telefonu biri arabilir mi?
Ya ben de Cristiano Ronaldo derken çıktım.
al kanka şunu.
Bütün yorumları okuyacağız.
Evet.
Ve meydan okumanızı.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar İsmail ve
Abdül, Abdül. Bir Yiğit diye bir arkadaşın var mı?
var.
Ne? Yiğit diye.
Senin mi?
Hayır, senin var mı?
Benim yok.
Evet, o Yiğit arkadaşım demiş ki bana, ben Abdül'ü tanıyorum demiş. Ve demiş ki Abdül'ü elinden tutup okula git. Doğru mu bu?
Ben öyle bir şey yok.
Arkadaşlar birbirimize sırlarımızı söylediğimiz videolarımızı izlemek için like atıp abone olun.
Polis.
Evet arkadaşlar karde kardeşimi ve İbrahim'i İbrahim'in kardeşini de gösterelim biraz.
Sayımızı bir milyona çekelim.
Okey.
Ve arkadaşlar mister Beast'e meydan okumamızı istiyorsanız yorum yazın.
Hayır. mister Beast'e meydan okumayalım. mister Beast'i ben seviyorum.
Ben
İnsanlara yardım ediyor.
Lan
arkadaşlar
İnsanlara yardım ediyor.
meydan okuyalım. Mesela buradan son çıkan kazanır yapalım. Mesela bir daire çizelim yere, daireden son çıkan kazanır.
Ha, evet evet. Onu sonraki videolarda.
Sonraki videolarda eğer isterseniz
Evet, yorumlara yazın istiyorsanız. İstiyorsanız biz çekeriz. Aa, orada bir skuter var.
istiyorsanız futbol shorts videolarınızı da kaçırmayın.
Evet. Arkadaşlar ama mister Beast'i nereden bulacağım?
Bulacağımızı bilmiyoruz.
O Amerika'da, Amerika'da.
Hele.
Bir de size bir şey söyleyeyim mi? Bu arkadaşlar benim kanalımda hangi videolar var? Komik, komedi, şaka, maka. Kanalımda her şey var arkadaşlar. Acı videosu, ne bileyim spor videosu. Aklınıza ne geliyorsa bütün videolar var. Eğlence videosu, troll, murol. Kanalımda bütün videoları çektik, değil mi? Daireden son çıkan, kareden...
Evet arkadaşlar, daireden son çıkan yarışmasına başlıyoruz.
Yok yok sonra ya.
Yapalım ya.
Ya bu video, bu video ayrı bir videoda çekeriz.
Ya şimdilik bir gösterelim.
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar ya e, bir ne zaman çekelim?
Dairemiz bu.
Dairemiz burada hazır.
Yarın çekelim bence.
Yarın mı? Tamam yarın.
Arkadaş. Ama yorum yazsınlar.
Evet, yorum, like atıp abone olun. Ben bakıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar yorumlara yazın.
Ha.
Ne zaman çekmemizi istiyorsanız yazın, çekeceğiz.
Evet. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Ya bir dur iki dakika.
Ne oluyor? Bir dakika.
Arkadaşlar, resim yeteneğimi göstermemi istiyorsanız
Ya sürme. Lan. At bu şunu.
tutsana.
Yok.
Resim yeteneğimi görsün.
Ömer. Ömer bak.
Tamam.
Küçük sen.
Sen onlarla uğraş.
Ya küçük.
Ne çizeyim?
Ya Ömer bir çekilsene.
Naruto çizeyim mi?
Ne?
Naruto.
Ya ne yapıyor?
Tamam çek.
Ama çizebilirim.
Vermeyeceğim.
Naruto çekecek.
Ya İsmail ver ya.
Ya!
İyi ki bir de çekmiş bakayım.
Ne çizeyim?
Ya Ömer bir çekilsene.
Naruto çizeyim mi?
Ne?
Naruto.
Ya ne yapıyor?
Tamam çek.
Ama çizebilirim.
Vermeyeceğim.
Naruto çekecek.
Ya İsmail ver ya.
Ya! Arkadaşlar karar değiştirdik. Ya sen de. Ya dalga geçme. Onun resim yeteneğini sen görmemişsin. Hem benim de resim yeteneğim var.
Çocuk öldürelim.
Değil mi?
Arkadaşlar, Goril Faruk gibi içecek tekleme videoları istiyorsanız.
Aa, ben bir kere biliyorum böyle Abdül'e dün Abdül biz böyle biraz kocaman bardak ya. Böyle şey, onu teklemiştik değil mi Abdül ikimiz?
Evet.
Teklemiştik ama video çekmeyi unutmuştuk.
Evet arkadaşlar.
Bir dahakine bir dahakine videoda çekeceğiz.
Evet. Ve Goril Faruk'a meydan okuyacağız.
Ben de katılacağım.
Tamam.
Ve Goril Faruk'a meydan okuyacağım.
Üçü, üçümüz, üçümüz meydan okuyacağız.
Arkadaşlar Goril Faruk'a meydan okumamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet.
Hadi neden Böyle mi olsun?
Evet. Arkadaşlar o...
Arkadaşlar hadi buradan buradan son çıkan yap yapalım mı?
Hayır ya, yarın.
Hayır.
Şimdi değil.
Tarzan oyunu oynayalım. Görsünler, öğrensinler bilmeyenler.
Ama çok kişi biliyordur bence.
Belki de belki eğlenirler, belki bil,
Belki eğlenirler bence de.
belki de bilmeyenler bunu bilir, ondan sonra
Bence de evet.
Hadi.
eğlenir.
O zaman Mor Kaydıra.
Evet arkadaşlar o zaman bir dakika. Dur dur dur.
Son çıkan.
Önce video kapatayım. Ayrı bir video ayrı bir video geçeceğiz.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Troll videosu sonra. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abi ben ne çekecektim ya? Video çekecektim. Dur şurada aklımda kalsın.
Arka benim spor videosu. Aklınıza ne geliyorsa bütün videolar var. Eğlence videosu, troll, murol. Kanalımda bütün videoları çektik. Değil mi? Daireden son çıkan, kareden son...
Evet arkadaşlar, daireden son çıkan yarışmasına başlıyoruz.
Yok yok sonra ya.
Yapalım ya. Ne olur.
Ya bu video var, bu video ayrı bir videoda çekeriz.
Ya şimdilik bir gösterelim.
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar ya e, bir ne zaman çekelim?
Dairemiz bu.
Dairemiz burada hazır.
Yarın çekelim bence.
Yarın mı? Tamam yarın.
Arkadaşlar ama yorum yazsınlar.
Evet, yorum, like atıp abone olun. Ben bakıyorum. Ha.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ne zaman çekmemizi istiyorsanız yazın, çekeceğiz.
Evet. Ne oluyor burada?
Ömer.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Ya bir dur iki dakika.
Ne oluyor? Bir dakika.
Arkadaşlar resim yeteneğimi göstermemi istiyorsanız
Ya Survivor lan. At bu şuna.
bir tutsana.
Yuh.
Resim yeteneğimi görsünler.
Ömer. Ömer.
Tamam.
Bak.
Sen onlarla uğraş.
Küçüksün. Ya küçük.
Ne çizeyim?
Ya Ömer bir çekilme.
Naruto çizeyim mi?
Ee, ne?
Naruto.
Lan ne yapıyor?
Tamam çek.
Ama çizebilir miyim?
Vermeyeceğim.
Uzun zaman oldu. Ve Goril Faruk'a meydan oku.
Üçüm, üçümüz, üçümüz meydan okuyacağız.
Arkadaşlar Goril Faruk'a meydan okumamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet.
Hadi neden böyle mi olacak?
Evet. Arkadaşlar o...
Arkadaşlar hadi buradan buradan son çıkan yap, yapalım mı?
Hadi.
Hayır ya, yarın.
Hayır. Tarzan oyunu oynayalım. Görsünler, öğrensinler bilmeyen arkadaşlar.
Ama çok kişi biliyordur bence.
Belki de belki eğlenirler, belki
Belki.
Merhaba arkadaşlar, bugün...
Evet arkadaşlar, bugün hep beraber Tarzan oynayacağız.
Evet, Tarzan oynayacağız.
Tarzan oyununu bilmeyenler için kısaca anlatayım.
Evet, anlat.
Bir ebe olacak.
Evet.
Tarzan bir beş on deyip gözünü kap.
Merhaba arkadaşlar, bugün...
Evet arkadaşlar, bugün hep beraber Tarzan oynayacağız.
Evet, Tarzan oynayacağız.
Tarzan oyununu bilmeyenler için kısaca anlatayım.
Evet, anlat.
Bir ebe olacak.
Evet.
Tarzan bir beş on deyip gözünü kapatacak.
Evet.
Ve saklananları yakalamaya çalışacak.
Ben Tarzan biri değil miydi o?
Eğer birini yakalarsa, yakalarsa gözü kapalı şekilde Tarzan bir beş on diyecek ve ebe olacak yakaladığı kişi. Ya da yerde biri varsa gözü kapalı.
Evet.
Yerde biri var diyecek.
Evet telefonum.
Yerdeyse karşıdaki kişi ebe olacak.
Haydi telefon.
Ama kendisi de yerdeyse yerde biri var dediği zaman oyun biter.
Abi telefonumu alabilir miyim?
İlk ebe kim olsun?
Ben olmayacağım ya.
Ben ben hiç olmayayım ya.
Ben çünkü ben, ben çünkü ünlü bir YouTuber olarak
Gelin. İlk önce gelin.
seçeceğiz.
Arkadaşlar köpeği en son çıkan ebe.
İkiyim, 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 ikiyim.
Üçüm.
Üçüm. Hayır ben üçüm.
Taş kağıt makas yapın, üçte biter.
İkimiz de.
Ha gözümden gözümden.
Hadi bakalım.
Kaçta biter?
Üçte.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hayır, iki bir.
İki bir.
İki bir.
İki bir.
Yes!
Üç bir otuz bir.
Evet. Başla.
Aa, üç bir otuz bir. Üç bir otuz bir.
otuz bir demeyelim
Kayda girsene.
E, evet demeyelim, ayıp olur.
videoda. Hadi.
Demeyelim, ayıp oluyor zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Geldi. Bir şey kalsınlar.
Oha.
Üç bir kazandı Abdül. Ebemiz burada.
Ebe.
Bu ebe olması lazım.
Aa, oynamıyor.
Ebem. Eben.
O sütten. Hadi kaydı açsana.
Ya sütten ya da oynamayacak çünkü daha çok küçük.
Hangi kaydıra?
Daha Tarzan'ı bilmiyor.
Ya al onu.
Ömer! Ömer!
Abdul'a ver, Abdul'a.
Bir.
Onu Abdul'a versene. Geç başla şunu.
Aa!
Köşeden.
Ne yapıyorsun?
Nerede?
Herhangi bir köşeden başla.
Kulağıma ne yapıyorsun kardeşim?
Evet. Aşağıdan başlasana.
Ne yapıyorsun?
Ne vuruyor?
Hadi başla.
Nene kulağıma şöyle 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 yapıyor.
Niye mi yapıyorsun?
Nene da bana vurmuş. O bana ilk yapmaya başladı.
Öyle değil.
Öyle değil.
Hayır, Tarzan bir iki üç.
Bak. Bir, iki, üç.
Diyeceksin. Buraya gel, yukarı çıkacaksın.
Çorba, bu mercimek dökeyim mi, yedin mi?
Aa, tamam yiyeceğim de ama sonra dışarı çıkacağım hadi. Ver.
Dışarı biliyor musun ne zaman çıkacağız? Anne gelince.
Oha.
Şey,
Nasıl ya?
Evet.
He tamam.
Ya hayır ya.
Ben şimdi sizi
<laughs> Yani ne mercimek çorbası versene.
Aa, Tarzan bir, iki, üç demedi.
Sen mercimek
Ya bana ne demedi demedi sayılmıyor ya.
Kuş ama sayısı.
Hayır ya.
Başla, başla, başla.
Ay dur. Tarzan bir, iki, üç.
Evet. Şu anda başladı yarışmacımız. Yaşar.
Evde biri var.
Yok.
Abi yerde biri var.
Yok.
Ya nasıl yok?
Yok.
Lan sekiz. Turuncu kay. İbre gözünü aç.
Oradan başla.
Oy ya. Kardeşim ben ne yapabilirim? Ben de kalamam. Ben de olmak istiyorum. Tamam, Tarzan bir, iki, üç. Burada olduğumuzu bilmiyor. Biliyor mu? Aydın her zaman onun üzerinde durmak yok. Evet.
Neyin üzerinde? Kaydırak mı?
Hayır.
Ömer Serkan oynayacak mısın?
Oynamasın.
Ay ayağım. Allah sana ne?
Evet arkadaşlar.
Ya oynamayacağım ya.
Oyun bitti arkadaşlar.
Baksana. Sarı sarı. Ya burası da kötü koktu oğlum. Onlar para kazanırken biz e, kaybediyoruz. Evet. Ailemiz falan. Evet. Mesela benim